Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisinin anlamı parantez içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır diyorlar arkadaşlar. 1. Tercüme. Diğer anlamı çeviri. Evet. Tarih boyunca milletler arası kültürel, ticari, siyasi ve ilmi faaliyetler için zaruri. Zarurinin anlamı zorunluluk anlamında, bir araç olarak ehemmiyet, önem vermek, değer vermek anlamında arz etmekteydi. Bu ihtiyacın varlığı siyasi, ticari, akademik ve kültürel camia tarafından yadsınamaz. Yadsınamaz, değer verilemez değil, yadırgamak, tuhaf bakmak anlamında. O yüzden cevabımız Denizli. Bir durumken yapılan çevirilerin ve bunları yapan çevirmenlerin metodun diğer adı neydi? Yöntem ve prensipleri ise yıllar boyu tartışıldı. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Tarihi konu alan görsel yapımlar yapıldıkları ülkeler ve daha genelde dünya kamuoyunda belirli bir tarih anlayışının nokta nokta etki bırakma potansiyeline sahip. İdealist yapımcıların ciddi bilim insanları ile senaryosunu oluşturduğu bazı dönem filmleri hariç diyor, verilmek istenen bir algı vardır. Ne var ki bu genel algı her zaman gerçeği yansıtmaz. Arkadaşlar diyor ya senaryosunu oluşturduğu bazı dönem filmler hariç, yani filmler hariç genellikle ya da çoğunlukla verilmek istenen. Yani cevabımız Adana. Buradan bu hariç kelimesinden çıkartabiliriz. Bu parçada altı çizili sözle eserlere yönelik anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Mesajlarını günümüze ulaştıran eserlerin yaşadıkları dönemden kopmadıkları konusunda neredeyse hepimiz hemfikiriz. Bu eserlerde sanatçı çağının her türlü düşünce ve eğilimini satırlara döker. Bu bakımdan bu eserler içinden çıktıkları çağın topografyasıdır. Arkadaşlar topografya eski dönem eserlerini inceleme demektir. İçinden çıktıkları çağın topografyasıdır. Yani dönemin eserleri diyor. Çağlara yayılan insan psikolojisini ele alma. Hayır, insan psikolojisiyle ilgili bir çıkarım çıkartamayız. Dönemsel sorunları toplumsal boyutta anlatma. Hayır. Yazıldıkları dönemin niteliklerini ve olaylarını yansıtma. Ne dedim ben topografyanın anlamı? Eski dönem eserlerini inceleme anlamında. Yani o dönemin eserlerinin niteliklerini ve olaylarını yansıtmak demektir. Cevabımız Ceyhan.
Bu parçada altı çizili sözcüğü anlamca karşılayabilecek bir kullanım aşağıdakilerden hangisinde vardır? Bugünlerde yazılı ve görsel basında çok sık karşılaştığımız haberler var. Bunlardan en çok duyulanı da şu olmuştur. Dünya yeni bir ekonomik krizin eşiğinde diyor. A şıkkı sorunların başlangıç yerine gidilmeden herhangi bir ilerleme kaydedileceğini kim söyleyebilir ki? B. Olumsuz durumlar karşısında bireyi merkeze alan yaklaşımlar iç dünyanın önemine her fırsatta değinir. İç dünya ile ilgili bir bilgi yok. Belirli bir mesafe içerisinde kalıp kişilerin doğal sınırların korunması özgürlük adına yapılması gerekendir. Hayır, özgürlükten de bahsetmemiş. Toplumsal olaylar mercek altına alındığında önce çıkan temel sorun geçim sıkıntısı olacaktır. Hayır. Her gün ayrı bir kriz yaşamak ve bu krizi çözmeye çalışmak insanlardan çok şey götürmez mi? Hayır, böyle bir şey de yok. O yüzden cevabımız Adana. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde kişisel bir düşünce dile getirilmiştir? Arkadaşlar, kişisel düşünce yani öznel düşünce bana göre. Bana göre bu kitap çok güzel, bu roman ya da şiir ama karşı tarafa göre kendi duygu ve düşüncelerine hitap etmiyor olabilir. Nesnel düşünce ise herkes tarafından bilinen, onaylanan bir şey. En basitiyle Türkiye'nin başkenti neresidir? Ankara'dır. Herkes tarafından bilinen ve onaylanan bir şey. Şimdi parçaya geçelim. Uyku insana bir hediyedir ve sandığınızdan daha karmaşıktır. Uykunun farklı derinliklere karşılık gelen 5 aşaması vardır. Bir anda uyanırsanız ve gözlerinizi açarsanız bu çoğu zaman doğal bir uyanmadır ve hızlı göz hareketi REM uykusundan çıktığınızı gösterir. Bu durumda rüyalarınızı hatırlayabilirsiniz. Ama başka bir aşamadayken uyanırsanız, mesela alarm çalınca uyanmanız daha uzun sürer ve gözlerinizi hemen açmak istemezsiniz. Arkadaşlar bir de kişisel bir düşünceyi dile getirmiş. Ne diyor? Uyku insana bir hediyedir ve sandığınızdan daha karmaşıktır. Bana göre öyle değildir ama karşı tarafa göre daha farklıdır. Ama diğerlerinde bilimsel bir açıklamadan bahsettiği için kişisel görüş diyemeyiz. O yüzden cevabımız Adana. Bu iki cümlede ifade edilenlerin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Modern çapraz kanatlı makas Antik Roma döneminde icat edilmiştir. İlk makasın icadıyla artık makas ticari alanda bir gereç olarak giysi yapımcıları ve berberler tarafından kullanılmıştır. A şıkkı Antik Roma döneminde modern çapraz kanatlı olarak icat edilen makas, sonraki yıllarda giysi yapımcıları ve berberler tarafından kullanılmıştır. Hayır, anlamına baktığımızda bu uymuyor.
Modern çapraz kanatlı makasın icadıyla artık makas ticari alanda bir gereç olarak giysi yapımcıları ve berberler tarafından kullanılmıştır. Hayır, zaten A şıkkıyla hemen hemen aynı. C şıkkı. Antik Roma döneminde modern çapraz kanatlı ilk makasını icadı ile artık makas ticari alanda bir gereç olarak giysi yapımcıları ile berberler tarafından kullanılmıştır. Yukarıdaki cümlelere baktığımızda konuyla aynı olduğu için cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bu cümlede anlatılmak istenene en yakın diyor. Deha iyi bir işe başlamak için gereklidir. Ancak o işi bitirmek için çalışmak şarttır diyor. Deha gerçekte alışılmamış şekilde görmekten başka bir şey değildir. Hayır, çalışmak şarttır diyor. Deha kendisinin hiç kimseden öğrenmediği şeyi insanlığın ondan öğrendiği yetenektir. İnsanlıkla ilgili bir şey dememiş. C. Deha satışa çıkarılan ürünün üstüne konulan markasıdır. Hayır, markadan da üründen de bahsetmemiş. Deha %1 ilham ve %99 terdir diyor. Arkadaşlar alın teri diyoruz ya hani kazandığım para. Bu buradaki ter çalışmak anlamında olduğu için cevabımız Denizli. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? A'da ne diyor? Birden fazla yumuşama var. Yumuşamayı bulalım. Dünyada gövdesinden meyve veren ağaç olarak tanınan Jabuticaba ağacı burada yumuşama 1. En çok Brezilya'nın sulak alanlarında yetiştiriliyor. Görüntüsüyle şaşırtan bu ağacın çiçekleri ve meyveleri ağacın hem dallarından hem de gövdesinden çıkıyor. Aglomerat büyüme olarak anılan bu büyüme şekli nedeniyle ağaç diğer birçok ağaç türüne göre çok daha fazla meyve veriyor. Ancak bir jabuticaba ağacının yalnızca 2 yılda bir kez meyve verdiği, 2 yumuşama verdiği de bilinen bir gerçektir. Yumuşama var. Birden fazla ünlü daralması. Arkadaşlar ünlü daralmasına burada yer verilmemiştir. Bulamadık. Cevabımız Bursa. Farklı kaynaştırma ünsüzleri diyor. Burada görüntüsüyle burada bir de gövdesinde bu da gitti. Farklı sözcüklerde ünsüz benzeşmesi yani sertleşme yetiştiriliyor da var. Bir. Bir de Gerçektir de var. 2, bu da gitti. Farklı sözcüklerde ünlü düşmesi. Yalnız yalından yalnız olmuş. Şekil, iyi düşmüş, şekli olmuş. Bu da gitti. Cevabımız Bursa. Bu parçada aşağıdaki durum eklerinden hangisi yoktur? Hedefe doğru ilerlerken hedefe yönelme. Yönelme var. Her adım başarının bir parçası, parçasındaki ilgi, ilgi de var. Parçasıdır aslında. Nereden geldiğinizden ayrılma, bu da var. Nereden geldiğiniz, nereye gittiğiniz ve nelerle karşılaşacağınız planlama dahilindeyse başarınız kaçınılmazdır. Aklı ve gücü engeller karşısında da bulunma, tükenen ve karışan bir insanın başarıya ulaşması düşünülemez. Belirtme yoktur. Cevabımız Adana. Bu cümle aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa cümlenin öge dizilişi özne, yer tamlayıcısı, belirtili nesne, yüklem şeklinde olur. Güneş sabah sisinin girileştiği nokta nokta. Bulutlara yaklaştıkça hava daha bir karanlığa bulanıyordu. Bulanıyordu yüklem. Kim bulanıyordu? Güneş özne. Nerede bulanıyordu? Sabah sisinin grileştiği bulutlara yaklaştıkça bu hava nesne olacak. Nereye de bulanıyordu? Yer tamlayıcısı olacak. O yüzden bu olmaz. Ne diyordu? Özne, yer tamlayıcısı, belirtili nesne, yüklem şeklinde. B. Ağaçlık alanlarda ilerlerken kendisine yol açıyordu yüklem. Ne açıyordu? Yol açıyordu nesne. Öznemiz güneşti. Nerede açıyordu? Sabah sisinin gerileştiği ağaçlık alanlarda yer tamlayıcısı. İlerlerken ve kendisine burada olduğu için bu olmaz. Yeşil tepelerin arasında portakal renkli yüzünü gösteriyordu. Gösteriyordu yüklem. Ne gösteriyordu? Portakal renkli yüzünü nesne. Nerede gösteriyordu? Sabah sisinin grileştiği yeşil tepelerin arasında yer tamlayıcısı cevabımız C. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde hem isim fiil, hem sıfat fiil, hem de zarf fiil yer almaktadır? 1. İmparator penguenler balıklar, kriller ve mürekkep balıklarıyla beslenir. Burada yok. İsim fiilde, sıfat fiilde, zarf fiilde yok. 2. Antarktika'daki eksi 50 derece santigratları bulunan soğuk havada saatte 200 kilometre hızla esen rüzgar sıfat fiil gibi zorlu hava koşullarında ısınmak isim fiil ve enerjilerini korumak isim fiil korumak için bir araya gelerek zarf fiil koloni oluştururlar. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Hem isim hem sıfat ve zarf fiile yer verilmiştir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile yanlışlık yapılmıştır? İstanbul Boğazı'nda kayıtlar günümüze dek ulaşmış ilk buzlanmanın 1401'de gerçekleştiği belirtiyor. Burada yazım yanlışı yapılmamıştır. Anadolu Hisarı ve Kandilli açıklarında gün batımını izlemenin seyrine doyum olmaz. Anadolu Hisarı diyor ya, yer bildiren kelimelerimizde, cümlelerimizde büyük harfle yazılmalıdır. O yüzden cevabımız Bursa. Halk edebiyatında Karacaoğlan, Dadaloğlu gibi birçok ozan okuma yazma bilmeden doğaçlama şiirler söylerdi. Burada da doğru. Özel isimlerde büyük harfle yazılır. Orhun Vadisi'nde yer bildiren Göktürk yazıtları önemli eserler. Türk dilinin tarihi açısından önemli, çok önemliydi. Bu da büyük harflerle doğru yazılmıştır. İlk gösterimi Haziran 1964'te Berlin Film Festivali'nde yapılan Susuz Yaz, Türk sinema tarihinde uluslararası ödül kazanan ilk film olmuştu. Burada da doğru, cevabımız Bursa arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Birinci cümle, hayatın kendisi çok sesli, muhteşem bir şarkı ve yürek aydınlatıcı bir şiirden ibarettir. Burada yok. Yaşadığımız dünya gerçekten insanı deli edecek derecede güzelliğe sahiptir. Burada da yok. Ancak modern zamanlar bu zamanın yükselen değerleri ne yazık ki güzel dünyamızın şiirselliğini büsbütün ölçmektedir. Burada da yok. Büyük bir hazineye sahip olan dünyamız artık tam takır ve onu düzeltmek için de uğraş vermiyoruz. Pekiştirmeler arkadaşlar birleşik yazılır. Bakın büsbütün birleşik yazılmış yukarıda. Burada da tam takır birleşik yazılması gerekiyordu. O yüzden cevabımız Denizli. Bu parçada parantezle belirtilen yerleri sırasıyla getirilmesi gereken noktalama işaretleri aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? İnsanın bazen diline şu sözcük ister istemez gelir. Burada bir açıklama yapacak arkadaşlar. İki nokta. Yalnızım açıklamasını yapmış, cümle bitmiş, nokta. Nasıl yaparsanız, ne ile ilgilenirseniz ilgilenin. Şimdi sıralı cümlelerde virgül, daha sonra noktalı virgül. Bu sözcükten nasibinizi mutlaka alırsınız bir gün. Cümle bitmiş, cümlenin bitiminde nokta kullanılırız. Cevabımız Adana. Bu parçada kullanılan noktalama işaretleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bebekler ve küçük çocuklar için tahmin edilebilir rutin ödüllerden bazıları şunlardır.
Uyumalarına izin verin, yemelerine izin verin, onları temiz tutun. Ev güvenli bir limandır. Yanlarında olan ve onların karşılıksız seven ebeveynler olun. Bebekler bu emniyetli limanda ihtiyaç duydukları en önemli duygu olan güven içinde büyüsün. A virgül uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtme şekli işlevinde kullanılır. Evet. B iki nokta kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna konma işleminde kullanılmıştır. Evet, örnek vermiş. 3 nokta alıntılarda başta, ortada ve sonda alınmayan kelime veya bölümlerin yerine konma işleminde kullanılmıştır. Hayır, orada bir alıntı cümlemiz yoktur. Cevabımız Ceyhan. Noktalı virgül ögeler arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırma işleminde kullanılmıştır. Evet, bu da var. Virgül sıralı cümle ayırma işleminde kullanılmıştır. Evet. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Deniz yüzeyindeki müsilajı petrol kirliliğinde kullanılan temizleme gemileriyle arındırabiliriz. Fakat sadece yüzeysel bir temizlik yapmış oluruz. Çünkü müsilajı asıl oluşturan ve kalınlaştıran olaylar deniz yüzeyinde değil, yüzeyin altındaki ilk 30 metrededir. Sığ kısımlarda denizin tabanı taşlar, yengeçler vesaire üzeri yeşil yosun tabakası ile kaplıdır ve yoğun şekilde iplikçilerin ve bir araya gelmesiyle büyük öbekler halinde denizin dibini kaplar. Bu öbekler yüzünden denizde oksijen ve klorofil analizi yapıldığında da değerler çok düşük çıkar. Müsilaj doğanın ve insanoğlunun yarattığı kirliliğe karşı bir cevabıdır. Arkadaşlar son cümlede 5. cümlemizde konumuz değiştiği için bir 4. cümleye kadar deniz müsilajından bahsetmiş, nasıl temizlendiğinden, nerelerde derinliklerinden bahsetmiş ama 5. cümlemizde neden kaynaklandığından bahsettiği için cevabımız Edirne. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerden hangisiyle başlar? Samet Ağaoğlu hikayelerinde çok sevdiği Dostoyevski'yi örnek almıştır. Onun Rus toplum yapısından çıkardığı tipler gibi Ağaoğlu Türk toplumundan bir takım küçük insanların ruh maceralarını işlemiştir. Bu insanların çoğu marazi kuruntulu, dengesiz, evhamlı, ihtiraslı ve dramatik tiplerdir. Babasına ve kendisine Ait yaşanmış olayları ve otantik tipleri bu şekilde hikayelerinde sergilemesi onu çağının ötesine taşımıştır. 1950'den sonra birçok hikayecinin özendiği dilde aşırı yenilik cereyanına asla kapılmamıştır. Samet Ağaoğlu Türkçenin sade ve tabii gelişmesi için sağlam bir o kadar da usta bir üslubun sahibi olmuştur. Arkadaşlar, dördüncü cümleden sonra konumuz değiştiği için cevabımız beşinci cümlemiz olacak. Yani Denizli. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Tüm zehirli ısıraklar ve sokmalar arasında en bilindik olanı arı sokmasıdır. Arı zehri HIV ile mücadelede kullanılabilecek ve romatoid artriti tedavi etmeye yardımcı olabilecek bileşikler içerir. Bilim insanları önümüzdeki yıllarda bu zehri tedavi amaçlı kullanmayı düşünüyor. Ancak zehir içeriğindeki melitin bu zehrin ilaç olarak kullanımındaki en büyük engel melitin zehirde çok çok az miktarda olmasına rağmen oldukça güçlü bir toksin. Bu toksin yüzünden arı sokması çok acı veriyor. Genelleme diyor. Bilim insanları derken genelleme yapmış. Karşılaştırma en bilindik. Burada da var. Saptama diyor. Bu zehrin ilaç olarak kullanımdaki en büyük engel diyor ya. Burada saptama yapmış. Tasarı diyor. Kullanmayı, zehri tedavi etmesinde kullanmayı diyor. Orada da tasarı var ama soyutlamaya yer verilmemiştir arkadaşlar. Bu parçaya göre yazarları bekleyen tehlike aşağıdakilerden hangisidir? Yazma gerekçelerinin varlığı kadar yazarları bekleyen tehlikeler de var. Bartleby sendromunun ne kadar tetikleyici olduğu bilinmez ama her iyi yazar etkilenme endişesine sahiptir. Tam bu noktada devreye taklidin talihsizliği girer. Sanatçıların ya da sanat eseri yaratma hevesi güden insanların başına gelebilecek en talihsiz şey tesirinde, çekiminde, cezbesinde kaldığı güçlü bir ruhu şuursuz taklit etmek. Taklit ne kadar şuursuz, ego ne kadar yaralıysa vaziyet o kadar trajik olur. Şimdi burada şuursuz taklit etmek diyor arkadaşlar. A'dan başlayalım. Bir akımın, düşüncenin veya yazarın anlayışını devam ettirmek. Tehlikeden bahsettiği için A olmaz. B. Güçlü bir sanatçıya kendi yolunu çizemeden bilinçsizce öykünmek.
Güçlü bir sanatçı kendi yolunu çizmeden başkasının yolunda ilerlemek, başkasını taklit ederek, taklit ettiği de ne diyor? Şuursuz taklit etmek, ego ne kadar yaralıysa vaziyet o kadar da trajik olur diyor. O yüzden cevabımız Bursa arkadaşlar. Bu sözler aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık söylenmiş olabilir? En çok okuduğum kitaplardan etkileniyorum sanırım. Bir karakter, iyi yazılmış bir diyalog, bir cümle, anlatım biçimi, bazen küçücük kimsenin dikkatini çekmeyecek bir ayrıntı içimde bir şeyleri tetikliyor. Sık sık aklıma düşüyor, zihnimi meşgul ediyor. Sonraları bu esin kendini yazdıklarımda bambaşka bir şeye dönüşmüş olarak gösteriyor. Öte yandan göz önünde cereyan eden bir olay gazetelerin ikinci sayfa haberleri geçmişten bugüne taşıdığı ve neden hala hatırladığına bir türlü anlam veremediği ufak tefek anılar her yazarın yazınına sızıyordur diye tahmin ediyorum. Hayatın sunduklarına da baş çevirmemek gerek. A şıkkına diyor ki öykülerinizde hangi anlatım biçimlerinden faydalanıyorsunuz? Anlatım biçimlerinden bahsetmemiş. İlk öykülerinizden bugüne sizi en çok etkileyen olaylar neydi? Olaydan da bahsetmemiş. Öykülerinizi yazarken hayata kayıtsız kalmanızın nedeni nedir? Bundan da bahsetmemiş. Öykülerinizi yazarken ne tür kaynaklardan yararlanıyorsunuz? Ne diyor burada arkadaşlar? İyi yazılmış bir diyalog, bir cümle, anlatım biçimi, bazen küçücük, kimsenin dikkatini çekmeyecek bir ayrıntı. Buradaki yararlandığı kaynaklardan bahsediyor. O yüzden cevabımız Denizli.